Sevgili arkadaşlar, e, Türkiye hemen hemen otuz senenin üzerindeki zamandan bu tarafa maalesef cebimize koyduğumuz Türk lirasını kendi alın terinin karşılığı olarak basmıyor. Bunu iyi anlayalım. Yani cebimizde gezen bu para biz I M F'den, Amerika Birleşik Devletleri'nden, Avrupa'dan aldığımız dövizi nereye koyuyoruz? Hazinemize koyuyoruz. Bu paranın karşılığında Türk lirasını basıyoruz. Bunun manası nedir? O zaman demek ki Amerika dolarını bizim ürettiğimiz, kazandığımız ürünlerin karşılığında basıyor, onu bize borç veriyor ve biz de o kadar mamulümüzü, ürettiğimiz mamulü buna bedava veriyoruz. Yani onun kağıdının karşılığında al bunu sen al, kağıdını bana ver, tamam biz bu parayla iş görelim diyoruz. Bu kaç yıldan beri, aşağı yukarı kırk yıla yakın zamandan beri Türkiye bu politikayı uyguluyor. Nerede? Para hususunda, para politikasında. Arkadaşlar böyle bir devlet görüntüsü Afrika'da vardır. Afrika ülkeleri böyle efendim esaretle hükmedilen devletlerdir. Bunlar kendi e, gelirlerinin karşılığında senyoraj hakkı dediğimiz devletin para basma hakkını kullanmazlar. Ya ne yaparlar? İşte Amerika Birleşik Devletleri'ne, Fransa'ya, İngiltere'ye, nereye bağlıysalar onların parasını alırlar, kendi hazinelerine korlar. Bu hazinedeki para nispetinde kendi paralarını basarlar. Türkiye şimdi diyoruz, acaba bu bağımsız olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti para hususunda hangi devlete benziyor? Söyleyin bakalım. Hangi devletlere benziyor? Afrika, Afrika devletlerine benziyor. Şimdi sen istediğin kadar biz büyük devletiz de seni sıfırla çarparlar. Zaten çarpıyorlar. Kardeşlerim, biz ilk defa dünyanın ezberini iki bin beş yılında İktisat Kongresi'nde dünyadan toplanan ilim adamlarının önünde bozduk. Ve dedik ki Amerika Birleşik Devletleri başka devletler bizi ilgilendirmez, Türkiye'yi sömürüyor. Allah Allah, bu nereden çıktı? Ve işte bu para politikasını göstererek dedik ki biz Amerika Birleşik Devletleri'nden, I M F'den borç para alıyoruz, hazinemize koyuyoruz. Atıyorum kaç lira aldık? yetmiş milyar dolar. yetmiş milyar dolar hazinedekinin karşılığı parayı Türk lirasına çeviriyoruz. O zaman bizim paramız ne oluyor?
Doların tercümesi oluyor. Noter tasdikli dolar tercümesi. Bu parayla bizim kadınlarımıza, çocuklarımıza, vatandaşlarımıza, ne bileyim okul harçlarına maaş vermemiz, para vermemiz mümkün değildir. Niye mümkün değildir? Dedik girerken meseleye. Birincisi, birincisi aldığımız borç mukabili ne kadar borç alıyorsak kendi ürettiğimizi bedava onlara veriyoruz. Atıyorum kaç milyar aldık bir yılda? yüz milyar. yüz milyarlık ürünü biz bunlara bedava verdik. Niye? Adam diyor ki, bakınız arkadaşlar başta bir rakamı söyledim mi bilmiyorum ama söyledimse tekrar edeyim. Söyledim mi, söylemedimse anlatayım. Para nedir biliyor musunuz? Para emektir, üretimdir. Şu nedir? Üretim. Ürettiğimiz bir mamuldür. Gidiyorsunuz bakkala, züccaciciye. Selamun aleyküm, aleyküm. Ver bakalım bir bardak diyorsun. Veriyor. Kaç para bu? Bir lira. O zaman koyuyoruz. Terazenin bir kefesinde bir lira, diğer kefesinde ne? Bardak. Ha demek ki para eşittir nedir? Mamuldür, maldır. Sevgili arkadaşlar, biz malımızın karşılığında, Türkçe konuşuyorum. Bu kadar size bu işi başta indirip, indirip atan, anlatan bir Allah adamı yoktur. Bunu iyi bilin. Biz kendi malımızın, kazandığımız malımızın karşılığında bugüne kadar bir tek kuruş paramızı basmamışız. Şimdi bir misal vereceğim, iyi dikkat edeceksiniz buna. Bu nereye benziyor biliyor musunuz? Bir çuval mısır aldık. Gittik tarlamıza attık bunu. Üç ay, dört ay sonra gittik. Koçanıyla birlikte biçtik bunu tarladan. Getirdik. Efendim soyduk. Efendim darısını, şusunu busunu ayırdık. Puşası bir tarafa gitti. Mısır bir tarafa geldi. Allah Allah, bir çuval ektiğimiz tarladan on beş çuval mısır aldık. Doğru mu? Doğru mu? Peki soruyorum arkadaşlar. Bu çuval mısırı biz kaç paraya tarlaya mal ettik? Atıyorum buna da bin lira diyelim. Bin lira verdik, bir çuval mısırı attık. Geriye ne aldık? on beş çuval mısır. Bir çuval mısırımızın karşılığında ne var? Ne var söyleyin, korkmayın. Ben buradayım, endişe etmeyin. Onlar zaten bu işi bilmezler. Onlar benim talebem bile olamaz ya. Bunu iyi bilin. Öyle esip gürlemelerine bakmayın. Hodri meydan gelsinler. En kralıyla, bütün ekipleriyle bu işi tartışalım.
Sevgili arkadaşlar, ha on dört çuval mısırın karşılığında bir tek kuruş paramız yok. İşte devlet dediğimiz iradenin vazifesi on beş çuval mısırın karşılığında emisyonunu genişletir, senyoraj hakkını kullanır, bunu paraya çevirir. Oldu mu sana on beş bin lira? Anlatabildik mi? Ama bizim o on dört bin lira yok. Gidiyoruz şimdi bin lira var cebimizde. Allah Allah. Raflar mal dolu. Bakkala giriyorsun öyle, züccacıya giriyorsun öyle, manifaturada öyle, sergilerde öyle. Öyle değil mi? Sebzeciye gidiyorsun öyle. Cebimizde para yok, her tarafta mal var. Niye? Söyleyin bakalım niye? Devlet kendi parasını basmadığı için. Sevgili arkadaşlar, bir kural vardır ekonomide. Her yıl devletin kazandığının yüzde otuzunu asgari olarak paraya tebdil etmesi ekonomi kuralıdır. Eğer siz o kadar mamulünüzü paraya teb- değiştirmezseniz, yani bunun yerine para koymazsanız piyasada korkunç bir para darlığı olur. Bu para darlığı münasebetiyle de kimse alışveriş yapamaz. Nereye benzer bu? yüz yirmi kiloluk adam, beş kilogram kan lazım ona. Yürümesi için, konuşması için, hayat sürmesi için onda yedi yüz elli gram kan var. Bunu yaşaması mümkün mü? İşte Türkiye'yi böyle bir hasta hala adam haline getirdiler. Var mısınız bunlara ders vermeye? Var mısınız? Şimdi, e hocam sen anlattın, bunlar kopya çekti, aynısını uygulasınlar. Yapamazlar. Bak ben geldim, bu soğuğun altında burada size konuşuyorum. Öyle değil mi? Üşüdünüz mü? Beni dinledikten sonra üşümediniz ama. <laughs> Şimdi onlar nereye gidiyorlar? Doğru Avrupa'ya. Selamun aleyküm. Adam bakıyor, selamdan da anlamıyor. Ne diyorsun ya <laughs> diyor. Ne diyorsun diyor. Ha pardon diyor filan. Ondan sonra ben anlıyor ki benim karşımda yabancı ecnebi var. Geldim diyor. Ne olacak? Beni diyor sen vezir tayin et. Sen bizim agamızsın. Ha, bizi oraya vezir tayin et. Amerika'ya gidiyor, Avrupa'ya gidiyor. Hepsi icazet alarak önünüze geliyor. Onlar söz alıyorlar. Diyorlar ki madde bir, ver, söz verin bakalım. Siz kendi kazancınızın karşılığını paraya çevirmeyeceksiniz. Tamam mı? Hazır ol vaziyetinde emredersiniz. Erkekse bassınlar hadi.
Haydar Hoca yalan konuşuyor desinler. Bu yıl bir e, trilyon yüz milyar, yanlış hatırlamıyorsam, gayri safi milli hasılamız var. Yani üç yüz elli milyar Türk lirasının basılması lazım. Hadi erkekler bassınlar. Bassınlar göreyim onları. Hodri meydan. Hadi kuralı söylüyorum ben. Amerika arkadaşlar, Amerika bunun yüzde yüzünü, yüzde üç yüzünü basıyor. Niye? Türkiye gibi enayi devletlere vereceğim. Onların geliri benim paramın karşılığı olacak diyor. Bu esarete ne diyorsunuz? Ama tabii, ama tabii ta, e, Haydar Hoca ona karşı. Ne, ben kimseye karşı değilim. Ben milletin yanındayım. Var mısınız? Bunların arkadaşlar, yeminle konuşuyorum. Bunların ezberlerini altı ayda bozup vallahi de billahi de hezimete uğratırız. Bak yeminle konuşuyorum size. Ben bir ilim adamıyım. Şu an anlattığım size iktisat kuralı. Bunlar yıllardan beri bu milletin hakkını ecnebiye kaptırıyorlar. Nasıl bunların peşine gidebiliriz? Söyleyebilir misiniz arkadaşlar? Var mısınız isyan etmeye bunlara?